Efendim tabii <laughs> bazı kardeşlerimiz, bir tane kadın vardı öyle. Ya diyor şeyden geçiyorum. Nereden geçiyordu? Zincirlikuyu'dan geçiyorum. Arkadaş diyor buraya diyor bir söz yazmışlar. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacak. Ya ne bizim moralimizi bozuyorsun. Orada hakikaten işlek yer değil mi? Her gün e, bir de kodamanların da kullandığı bir yol orası. Ulan adam her gün oradan geçiyorsa onu görecek. Bir gün ben de öleceğim. Ve ne kadar morali bozuluyorsa kadıncağız şikayet ediyor. Bunu diyor buraya ne yazdınız diyor ya, bizim diyor moralimizi bozuyorsunuz. Ee, kaçış yok ablam. Sana da bana da. Bir gün mutlaka öleceğiz. Kabre gireceğiz. Halbuki kabire gitmek, kabristanda olmak, kabristanda bulunmak bak. Allah Allah. Şimdi size kabristanla alakalı öyle bir şey söyleyeceğim ki bu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem müjdesidir. Şu hadisin hikmetini anlasanız vallahi kabristandan çıkmazsınız. Çıkmazsınız derken orada piknik yapacak, boş oturacak haliniz yok. Efendimiz diyor ki kim kabristana girer ve kabristanda iken işte kabrin herhangi bir yerinde oturdun, Yasin-i Şerif okudun. Yasin-i Şerif okursa o gün oradakilerde azap hafifler. Yani o kabristanda yatanların azabında bir hafifleme olur. Ve okuyan kimseye kabrinde, kabirde o kabristanda yatan ne kadar insan varsa hepsinin adedince hasene yazılır. Allah Allah. Bak durduğun yerde, oturduğun yerde, yani evde de Yasin okuyabilirsin ama böyle bir müjde var mı? Yok. Bak oturduğun yerde kazandığın sevaba bak. Tabii köy kabristanı ise bir şey diyemem ama büyük bir kabristana gidersen, he? Bir gün git şeye Zincirlikuyu'ya, bir gün git Karacaahmet'e gez. Otur herhangi bir yere. Oku bir Yasin-i Şerif. Hediye et bütün oradaki ümmeti Muhammed'e. Ya koca kabristan ya. Bugün binlerce değil mi cenaze yatan kabirler var ya. Adetlerince hasene senin amel defterine yazılıyor. Bunun hikmetini anlayabilsek, o hasenelerin kıymetini bilebilsek, vallahi o kabristanlardan çıkmayız ya. Sürekli dua üzere o kardeşlerimizin, efendim orada ölmüş olan o büyüklerimizin, küçüklerimizin fark etmez, ruhlarına bir Yasin-i Şerif orada muhakkak hediye ederiz yani. Cenab-ı Allah bu hikmeti anlayabilmeyi bizlere nasip etsin vesselam.